Margaret ile çukur savaşı. Çukurda tuzağa düşmek kocaman bir böcek yuvasına sıkışıp kalmak gibidir. Seni böcek yemi yapmadan Margaret'ı hallet. Take down. Hallet. Evet. Bu alev silahını almıştık. Etrafa bakınmaya devam. Bunlar saldırıyordu. Bunlar geliyor yine. Yine geliyor. Yine. Yine geliyor. Search the old house for the serum. Serum için eski evi kontrol et diyor. Şurayı açmıştık en son. Burada ne var? Bunları aldık. Sifon. Eski parayı ne yapacağız bu ortamda eski parayı ya? Kapalı çarşıda mı bozduracağız? Şuradan içeri girmemiz gerekiyor. İşte buradasın. Eyvah. Kaç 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 kaç. Uf. Uf, başladı gene uf. Uf, arkadan yapıştırıyor. Üst katta, üst kata çıkma. Dur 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 dur. Evet, en son burada ölmüştük. Ya işte sana buradan uzak durmanı söylemiştim. Ya gene atacak bizi buraya ya. Çıksa şuradan. Of ya. Gene çukura aldı bizi ya. Ya burada o sinekleri topluyor bir de. Pekala seni küçük şerefsiz. Hadi işe koyulalım. Aa, seni Margaret. Senden bıktım artık genç adam. Girmemen gereken yerlere girersen böyle olur. Şunun kafasına... Bu böcekler de bitmiyor ki hiç. Bu çukurda öleceksin ve bu hoşuna gidecek. Yaksak biraz şöyle. Biraz yaksak. Sineklerle beraber bunu yaksak. Buraya rahatça girebileceğini ve ailemin istediğini yapabileceğini mi düşünüyordun? Düşünüyorsun. Aha. Etkilendi mi? Ne oldu? Aha, birkaç tane kaldı. Bu hoş olmadı tatlım. Bu çukurda öleceksin ve bu hoşuna gidecek. Ya hep aynı şeyi söylüyorum be. Aha. Yanıyor ha. Ne oldu? Aa. O benim ışığım. Oo, kustu.
Ne oluyor ki burada şimdi? Bir havuz oluştu. Oha. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kan havuzu gibi bir şey oluştu orada ya. Margaret gitti, Margaret o zaman ya. Aç bakayım burayı. Neyle açılacak? Ha evet bak. Var. Anahtar uydu. Ne burası böyle? Oo, başka bir gizemli yer. Üf, bebeklere bak.
What the?
Bu ne lan? Aç bakayım, aç aç aç. Oo. İlaçlar falan mı? Ne bu, sarmışlar falan böyle. Serum gruplarına ilişkin aşağıdaki maddeler serumu sentezleyebilir. D grupları kafatası siniri. D grupları periferik sinir. Çevresel sinir sistemiymiş.
I think that's it.
Sanırım bu kadar. Testler, serum. Bahsettiği serum bu. Ama nasıl olacak? Bir şey. Ha, telefon var. Telefona bakmak mı lazım? Bu ne ya? Oo, voodoo bebeği gibi ha. Piyano. Bir şeyler fırlayacak gibi ya. Bak. Gölgeye bak, gölgeye. Sonra bak denge var, denge yok. Ha. Oradan bu da başka, o da çarktı başka. Buraya bence bu aynı fenerden olacak ya. Bunların hiçbiri olmuyor. O ne ya? Yine eski para ya. Eski para değil, bize başka şeyler var. Başka. Burası da açılmayacak herhalde. Yok. Devam. Bu da aynı bebek gene. Hiçbir şey çıkmıyor bundan ya. Ne bu? 11 Ekim. Kulaklarım tüm gün çınladı ve çocuk gözüktüğünden beri uyuyamadım. Sanki Zoe şöyle söylüyor gibi, o çocukta ve onu getiren kadına garip olan bir şey var. Garip olan her şey garip burada zaten ya.
Garip olmayan bir şey yok ki burada. Ha, telefon. Az önce susmuştu, gene çalıyor. Ha, burada. Ne diyor?
Well, did you find a serum?
Peki bir serum buldun mu?
I just got done dealing with your mom and her fucking bugs.
Annenin olan işim yeni bitti. Ve onun lanet böcekleri, keşke beni uyarabilseydin.
Wish you could have warned me.
Sorry about that.
Bunun için üzgünüm. Ya serum?
What about the serum?
I haven't found any, but I did find out what we need to make one.
Henüz bir şey bulamadım. Ama bir tane yapmak için ne lazım onu keşfettim.
A D-series head and an arm.
Bir D grubu baş ve bir kol.
This can't be right.
Bu doğru olamaz.
A head?
Bir kafa?
I think I have that around here somewhere.
Sanırım burada öyle bir şey var.
You do?
I don't know about the arm, though.
Sende var mı? Gerçi kol için emin değilim.
Have you searched the whole house?
Bütün evi aradın mı? Hayır, henüz değil.
No, not yet. I still need to check the second floor here.
İkinci katı yine de kontrol etmem gerekiyor.
All right. Check it out.
Tamam, kontrol et.
Meet me at the trailer if you find it.
Eğer bulursan karavanda buluşalım. Buluşalım bakalım. Karavanda buluşalım, karavanda. Burada bir bulmacı varmış gibi de. Bu kapıyı açmıyor. Burada bir terazi var. Ama bizde hiç öyle bir malzeme yok. Şu fenerin bence aynısından olacak gibi duruyor. Burası da çıkmıyor. Yaksak şöyle. Ha. Bir bulmacaya daha girdik ya. Hı, bitki ver. Al, para ver. Ama başka? Açılmıyor ya. Bak burada bir makara sistemi gibi bir şey var ya. Serum oluştur diyor ya. Serum, serum, serum. Buradan çıkacağız ya. Serum olayları burada dönüyor da. Ama bunlar da olmuyor. Bunu böyle bağlamışlar. Küçük şey olmuş ama. Aha. Ses var. Burada bu şey olmuştu. Kan havuzu gibi olmuştu. Eyvah. Ne oluyor? Eyvah. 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 Margaret mi lan yoksa gene o? Yine müzik geldi ya.
Oo, o ne ya?
What the fuck?
Bu ne lan?
Well, that's special.
Bu farklı bir şeydi. Lan örümcek gibiydi o. Neydi o? Daldık ama hadi bakalım. Çok yavaş, çok. Serum yap. Eski evin 2F kapısını aç. Margaret hallet ve fenerini al. Serum için gerekli malzemeler bul. Gereken malzemeleri bul. Tamam işte o feneri alıp orada bir terazi dengesi olacak. Çok yavaş gitmemiz lazım. Çok. Her an fırlayabilir bir şey ya. Bu ne ya? Gizli geçit gibi ha. Şuna bak. Çık bakayım şuradan. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Çık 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 çık. Nereye geliyoruz? Oo, üst tarafa geldi. Direkt zemine çıkarttı bizi. Ne ya? Treasure photo. Define fotosu gibi ama bir keşfedilen fotoğraf anlamındaymış gibi de. Buradan o bu ne ya? Evin içi seraya dönmüş. Şuraya bak. Eyvah. Sesler duyuyorum, sesler. Kullanamazsın. Ne? Yeterli yerin yok. Şunları combine ediyorduk galiba ya. Dur bakayım. Ha, etti bak. Separating agent. Ayırıcı. Aha. Yakıt da aldı. Şunla ne oluyordu ya? Bir tanesiyle combine. Sonra bu alev silahının şeyi oluyordu da. Ha, yer kalmadı ya. Bak sesler, bak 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 gene başlıyor bak. Ya o gördüğümüz bir şey. Her an bir şey çıkabilir, her an. Çok riskli, çok. Margaret. Oh oh. Ne oluyor be? Ne o ya? Ya bu kapıdaki şeyler ya.
Yanmıyorlardı baksana. Şuraya bak, vıcır vıcır ya. Üf, sarmışlar kapıyı, şuraya bak. Ha, o ne? Uf! Seni yakaladım, hiç merak etme. Uf, vur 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 vur. Uf, ne hale gelmiş bu? Margaret delirmiş Margaret. Uf, bu ne ya, vıcır vıcır gene. Ya bu ne ya, böyle her yerden bitki filan. Margaret rahat bırakmayacak bizi. Yukarı bakma. Uf. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ne bu ya? Al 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 al. Kafasına kafasına. Ne hale gelmiş bu? Üf. Ha, ölmüyor. Örümcek gibi ha. Uf. Vur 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 vur. O ne ya? Bir şey var ha. Oh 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 oh. Beyni bacaklarının arasına girmiş. Vur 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 vur. Nasıl bir şey bu ya? İnsan gibi değil artık. Kullan kullan kullan. Ya silah milah bir şey yok ya. Bu sefer kaçamayacaksın. Bir tek bıçak mı var bizde ya? Burada ne var? Ya bir silah bir şey ver ya. Baksana evde labirent gibi ha. Belki bulamaz burada bize. Of, nasıl atlıyor şuraya bak ya. Üf, baksana karnına. Bir şey var orada ha. Doğum yapıyor. Uf, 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 uf. Onu patlatsak, onu patlatsak. Al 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 al. İş, kollar da uzun ha. Al al al, patlat patlat patlat. İş. Patladı. Of.
Ya hiç silah yok ya. Harekete bak. Bu ne biçim bir şey ya. Üf. Aha. Al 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 götüne götüne al al. Al. Of. Eyvah eyvah eyvah, kanlandı ortalık. Eyvah. Ya buna işlemiyor ki ya. Bize silah lazım ya. Kaçış yok şehirli. Kameraya gene kan sıçradı gene. Şuraya bak, örümcek gibi olmuş ha. Diğer taraftan kilitli kapı. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Ölmüyor ya. Üf. Kaçtı. Kaçtı da o rahat bırakmaz ki bizi ya. Seni yakalayacağım. Of. Hadi bunlar nasıl kaçtığını görelim. Üş. Lan ayaklarımızdan astı bizi. Lan bırak. Of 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 of. Lan tipe bak ya. Bıraktı. Nasıl bir şey bu ya? Üş. Gene çıkarttı karnını. Kes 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 kes. Kesiyoruz da yenileniyor galiba ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya?